Ha ben şimdi anladım mevzuyu.
Neyi anladın lan? Anlat da biz de anlayalım bari ha?
Kardeşim şimdi kaç gündür seni doldurup doldurup yolluyorum ya kızın yanına. Zannediyorum ki kız da sana meyilli böyle aşkla böyle sana akıyor zannediyorum ama öyle değilmiş tabii. E tabii kız da haklı, davul bile dengi dengine. E tipler de sen tip de çok uygun değil. Demek ki bu kız sadece sahte evlilik için takılıyor seninle. Çok mu sert oldum?
Yürü git lan. Ne alakası var?
Sert oldum.
İstesem ben kızı peşimde süründürürüm be. Ha? Ben bilmiyor muyum? Ne gülüyorsun oğlum? Ha?
Kim, kim ben gülmedim. Ben güldüm mü ben güldüm mü?
Gülüyorsun. İki saattir kikir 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 diyorsun orada. Ben bilmiyor muyum sanki ha? Kızın gönlünü çalmasını. Beceremez miyim sanıyorsun ama yapmıyorum işte.
Kardeşim ben seni süründüreceğini zaten biliyorum yani. Sen her türlü kertenkelesin ve her şeyi yaparsın. Ben bunun farkın...
Allah Allah Şevket. Aşkta imkansız diye bir şey yoktur. Yaz bunu o kafana. Yaz. Gülme lan. Gülme. Niye gülüyorsun oğlum?
Bilmiyorum, boğazıma çay.
Çay da soğumuş zaten. Git çayı ısıt gel.
Duygulanıyorum.